Ama şimdi yolda açarsak bizi zorlar. Eve gidince açsak olur mu?
Ya da burada.
Evde açarız. Şimdi aa pilleri var mı acaba? Ama evde pil var zaten değil mi senin?
Evet.
O drone'un pilleri vardı ya onları takarız olur mu?
Ama bir şey diyeceğim.
De.
Onun, onun pili bit, bitmişti.
Hayır hayır uzaktan kumandasına taktığın pil var ya.
Şey, duranıma mı?
Güney'in elini tutar mısın? Geç anneciğim tut babanın elini.
Duranıma mı?
Evet kumandası var ya drone'un kumandası.
Tamam da onun pillerini kullanamayız.
Tamam evde büyük pil var mıydı? Vardı galiba. Ben bakacağım. Tamam. Pil pil çantamız var ya bizim pil çantamız. Nasıl bir ses çıkartıyor bu yürüyen merdiven? Aa, çok ses çıkarttı değil mi? Evde aa çok ses çıkarttı. Evde bakacağız tamam mı onun içerisine? Eğer ki olmazsa uzaktan kumandaya taktığını deneriz. Yarın pil alırız olur mu?
Anne bir şey diyeyim mi?
De anneciğim.
Ya da bunun içinde pil var.
Bakarız bir eğer ki yoksa diye konuşuyorum.
Anne bir şey diyeceğim.
Yoksa da yarın okula giderken alırız. Sen akşam gelince oynarsın olur mu?
Bir şey değil mi?
De.
Ama tornavidası varsa.
Tamam bakarız. Tornavidası varsa senin var zaten. Hadi bin bakalım.
Anne bak bak
Çok güzel araban ya.
Anne şimdi bakacağım dedim.
Tamam bakacağız.
Bakacağım.
Tamam. Neyle açabiliriz? Dur. Tamam baban şimdi bize mutfak makasını getirir. Babası mutfak makasını verir misin? Buradaki bantını söktük. Şurayı da sökelim. Evet. Her yerinde bant var ya. Burada da varmış. Bir saniye. Bunu da sökelim. Kısırdan mı yedin? Ha? Afiyet olsun. Hı. Bunu şöyle koyalım.
Buraya yapışmış diye.
Tamam, o yapışkanlara ben bakacağım şimdi. Dur ben açayım. Bunu açtım. Orası da mı yapışkan? Orayı açtık anneciğim. Tamam. Şimdi nereden açıyoruz?
Dur, dursana.
Şuradan. Aa, sanki makasa gerek yok gibi.
Dur. Var.
Heh.
Bak. Gelmiyor.
Evet. Araba çıktı.
Arabam çıktı. Makyaj.
Arkasını çevireceksin onları. Onlara makasa gerek yok. Bak şöyle çevireceğiz. Hı. Bak. Heh. Çevirdik.
Arabamın bak anlıyor anla. Gördün mü tornavida?
Hı. Söktün mü bakayım?
Ama bunu sonra sökerim.
E, onu sökmezsek çalıştıramayız. Tornavidalık bir durum var mı ki?
Evet bak anlamıyor mu bak?
Neresi? Tamam oralara bakacağız. Tamam getir o zaman senin küçük tornavidanı.
Nerede?
Odanda.
Anne onunla uğraşma.
Bu ne böyle? Anteni mi? Tamam hiç dokunmuyorum dokunmuyorum seni bekliyorum.
Anne bunu böyle bir düş yapacağım dedi.
Çekme çok.
Çekme çekme. Çok çekmemen lazım ya.
Dur bakayım.
Ha burada da ama.
Hadi sen git tornavidanı getir bunlara bakalım. İçinde pil yok galiba. Bakalım bir bunlara. Bir bakalım içlerini açalım. Arkalarını. Tamam getir anneciğim.
Hadi.
Getir.
Arabam başla.
Hadi aç bakalım.
Woo!
Bravo sana. Hadi aç.
Ama iki tane yapış.
Tamam bir aç bakacağız anneciğim aç. Ben biraz yumuşatayım mı ister misin?
Bu çok.
Öyle sıkıyorsun diğer tarafa açman lazım. Evet öyle açacaksın o taraf. Çok doğru. Sanki şu bir tık büyüğü daha kolay olabilir. Bir kere ben orayı esneteyim mi ister misin? Biraz sert ya.
Olur.
Bekle. Ben şurayı bir esneteyim. Birazcık sert.
Babama da var.
Güney dönmüyor gibi çok sert gibi. Bir baban denesin. Sen bunu dene bakalım. Şu birazcık daha küçük ya. O küçüğüyle daha kolay olabilir. Çok sert değil mi? Açılmıyor. Ya da açıldı galiba. Yalama mı olmuş? Yok oldu. Tamam var mı pilleri?
Dur açacağım onu.
Tamam açtı baban.
Bakalım. Baba durur musun? Kapatma. Bakalım.
Tamam.
Burada dursun. Onu ben de açmadım. Babam açtı.
Tamam bunu da aç babası sen. Şimdi buraya pil getireceğiz. Yetecek mi acaba evdeki piller?
Şunu çökmen gerekiyor.
Tamam. Tamam. Evet, onun arkasındaki pilleri şimdilik kullanacağız, değil mi? Açabildin mi? Bakayım. Aferin sana. Hı.
Bu bunu.
Tamam, kaybolmaması lazım. Evet, haklısın.
Evet. Onu da pil. Nereden bulacağız? Ee, nerede vardı pilimiz? Şurada pil çantası var ya gri biliyor musun?
Bakalım.
Onun içine bir bakabilir misin? Öyle, öyle ters anneciğim. Bu tarafını böyle yapman lazım.
Sonra orayı aynı.
Evet. Gri çanta var. Evet tam orada işte arada. Hı hı. Hı. Var mı onun içinde?
Ben bakıyorum.
Var mı?
Yok.
Ee, nereden bulabiliriz? Biz bir pil bakalım. Süper. Pilimizi bulduk. Tansiyon <laughs> aletinin içinde varmış değil mi? Hah, hangisini? Buna. Evet tak bakalım Güney şimdi.
Ne kadar?
İki tane anneciğim. Doğru mu oldu? Ee, sanırım ki bu yanlış mı oldu? Evet. Bak bu düz tarafı bu düz tarafı buraya geliyor.
Buraya. Dur.
Tamam mı?
Burada buraya.
Evet. Evet orada oraya. Harika. Tamam mı? Kapatalım mı şimdi? Çalıştı mı acaba?
Dur, dur. Dur.
Şeyi nerede bunun? Açmak.
Dur. Dur, dur. Şöyle. Onun düğmesi biliyorum.
Heh. Evet, pillerini taktık ve başardık.
Dur şurada dur.
Hadi.
Dur.
Halıyı mı kaldıracaksın? Tamam, bunu kaldır sadece. Dur, ben kaldırayım onu.
Anne onu da kaldırmam.
Tamam anneciğim, bu kadar şey yeter, yetmez mi?
Yetmez.
Tamam, onu da giyinme odasına at.
Tamam. Nasıl?
Çek giyinme odasına onu. Tamam, hadi yatak odasına çek. Hadi gel bakalım.
Dur. Arabamı ayarlayayım.
Al arabanı.
Tamam. Dursana sen.
Hadi.
Ben ya da orada mı alsam? Burada. Ya da
Hadi karar veremedi heyecandan.
ya da burada.
Hadi. Hadi bakalım. Geliyor mu?
Dur.
<laughs> Çok güzel oldu çalıştı. Arabası. Hadi çevir bakalım. Sola doğru çık. Evet. Uf. Kapıya çarptı. Kapıya çarptı.
Dur. Bir daha yapayım.
Hı. E tamam oradan çevir elini almasaydın.
Ama döndüremiyorum.
Tamam. Birazcık öğreneceksin.
Geliyor. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın olur mu? Teşekkür ederim. Aa, ama çok vuruyorsun. Öyle kırılır.
Aa.
Değil mi?
Ama nasıl bir yana yana gidip duruyor?
Dikkat et. Ha?
Niye yana gidiyor?
Birazcık çevirmek mi lazım böyle sağa sola?
Hayır hayır aşkım neyi onu değil bak buradan yönetiyorsun ya ver bir dakika. Bak bak.
Bak babam bir baksın. Bak çeviriyor şimdi babam. Bak.
Ama arkadan arkaya gitmiyor.